Londra-Moskova hattı hayli gerilmiş görülüyor. Daha önce hatırlanacağı üzere ajan Sergey Skripal ve kızı Yulia Skripal'in zehirlenmesinin arkasında Rusya'nın olabileceğini açıklamıştı İngiltere Başbakanı Theresa May ve Rusya'ya süre vermişti. Mantıklı, geçerli bir açıklama bekliyoruz demişti. Dün gece yarısına kadar bir süre tanımıştı. Ancak Rusya yanıt vermedi. Çünkü Rusya diyor ki bulunan maddenin bir örneğini bize vermediğiniz sürece size mantıklı bir açıklama yapamayız. Ancak İngiltere de Rusya'ya bu maddenin bir örneğini vermedi. Rusya'dan da beklenen yanıt gelmedi. İşte bundan sonra gözler tekrar Theresa May'e çevrilmişti. İngiltere'nin Rusya'nın bu tavrına karşı nasıl bir tavır takınacağı merak konusuydu. İşte o merak Başbakan Theresa May'in mecliste soru cevap bölümündeki açıklamasıyla netlik kazandı. Theresa May yaptığı açıklamada 23 Rus diplomatın sınır dışı edileceğini açıkladı ve sınır dışı edilmeleri için de bir süre tanıdı. Kim bu 23 diplomat? Bunun detaylarına ilişkin de bazı noktaları aktardı Theresa May. Bu ülkede bulunan ama kimlikleri bildirilmeyen, gizli servis için çalıştığı düşünülen kişiler olduğunu açıkladı ve 30 yıl içerisindeki en büyük sınır dışı olayının gerçekleşeceğinin de altını çizdi Theresa May. Bunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi yaptırımlar söz konusuydu. Sadece bunlarla mı sınırlı kalacak yaptırımlar? Hayır, başka yaptırımların da yolda olacağına dair sinyaller vardı Theresa May'in açıklamasında. May yaptığı açıklamada ilerleyen günlerde daha fazla yaptırımların gündeme gelebileceğini ifade etti. Bunlar nelerdir? Vize konusunda bir yaptırım uygulanabilir. Bu ülkeye girecek olan Rusların daha sıkı şekilde kontrolden geçirileceğini açıkladı Theresa May. Yine bunun dışında yaklaşan Dünya Kupası var, hatırlanacağı üzere Rusya'da yapılacak Dünya Kupası'na ilişkin yeni yaptırımların gündeme gelebileceği söyleniyor. Bu da bir diğer yaptırım olarak gündeme gelebilir deniliyor. Bir diğer nokta, İngiltere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acil kodlu olarak toplantıya çağırdı. Bu konu hakkında konseye bilgi verecek. Konseyin üyeleri arasında hatırlanacağı üzere Rusya'da bulunuyor. Bu toplantıda ajan ve kızının zehirlenmesiyle ilgili olarak İngiltere bilgi aktaracak. Arkasından da Birleşmiş Milletler'in yaptırımları gündeme gelecek. Yine bir başka nokta belki hemen aktarmakta yarar var. NATO'da herhangi bir sinir gazı kullanımı korkunç ve kabul edilemez diye bir açıklama yapmıştı. Ve 5. maddenin kullanımının gündeme gelmesi yine söz konusu. 5. madde neydi? Hatırlanacağı üzere Rusya'nın İngiltere topraklarında yasa dışı güç kullanımı iddiası var İngiltere'nin. İşte bu da 5. maddenin işletilmesine neden olabilir deniliyor. Hemen şu notu belki aktarmak gerekiyor. 11 Eylül'de bugüne kadar en son kullanılmıştı 5. madde. Bu notu da belki aktarmak yararlı. Şunu söyleyelim. İngiltere Başbakanı Theresa May, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la bir telefon görüşmesi yaptı. Trump'ın desteğini arkasına aldı. Bunun dışında yine Avrupalı kimi liderler Merkel, Macron gibi İngiltere'nin yanında yer alacaklarına dair açıklamalar yaptılar. İşte bu çerçevede uluslararası Kamuoyunun desteğiyle birlikte konseyin toplantısına gidecek İngiltere. Bu son derece önemliydi. Hatırlanacağı üzere İngiltere yaptırımlara ilişkin ilk adımını attığında Dışişleri Bakanı Boris Johnson Rusya Büyükelçisini bakanlığa çağırmıştı ve tanıdıkları süreyi iletmişti. Rusya'dan mantıklı bir açıklama beklediklerini söylemişti. Ancak beklenen o açıklama gelmeyince İngiltere Başbakanı Theresa May ağzıyla bugün parlamentoda işte bu yasaklar geldi. 23 diplomata İngiltere son 30 yılın en büyük sınır dışısını uygulayacak gibi görülüyor. Novichok diye adlandırılan bir maddeden bahsedilmişti. Bulunan madde buydu. Ajan Skripal ve kızının zehirlenmesinin arkasından bu madde çıktı. Bu madde 1990'lı yıllarda Rusya tarafından yapılıp geliştirilen bir madde olarak biliniyor. Bunun da hemen altını çizmek gerekiyor belki. İşte bu maddenin bulunmasının ardından İngiltere Başbakanı Theresa May ortada iki seçenek var demişti. Bu seçeneklerden birisi Rusya bu ülkeye gelip aşırı güç kullanımına kalkışmış olabilir ya da bu maddenin kontrolünü kaybetmiştir ve birileri bu maddeyi ele geçirip onlar gelip bu ülkede bu zehirlenme olayını gerçekleştirmişlerdir. Ama her iki durumda da hangisinin doğru olduğunun açıklamasını Rusya'nın bize yapması gerekiyor dedi. Ancak Rusya'dan beklenen açıklama gelmeyince de bu türden yaptırımlar uygulanmaya başlandı. Rusya'nın yanıtı da aynı sertlikle devam ediyor. Öyle görünüyor ki önümüzdeki günlerde Londra-Moskova hattı daha da gerilimli günler yaşayacak gibi.